Sevgili dostlar, Antalya Marina'da bulunan küçük, güzel, aslında cami demeye bin şahit ister ama İskele Camii olarak bilinen camideyim. Bu tarihi cami yıllardır buraya gelen, inanan Müslümanlara hizmet vermiş. Evet, limanın etrafında olmanın yanındaki yüksek kayalıkların dibinde bulunan İskele Camii 1903 yılında yapılmış. Yani 120 yıllık bir cami. Ancak aynı dönemde Selçuklu döneminden kalma aynı yerde bir caminin olduğu zannedilmektedir. Bu cami altıgen şeklinde yapılmıştır. İskele Camii 46 metrekarelik kullanım alanıyla Antalya'nın en küçük camisidir. Eğer ki tarihe karşı merakınız var ise Antalya'ya gelip marinaya indiğinizde bu camiciyi görün derim. Tek minaresi ve tek kubbesi bulunan bu caminin altında bir de yosun kokusu burada yaptığınız ibadetlere ayrı bir haz, ayrı bir lezzet sunuyor.